Nicolas Pepe. O kadar Beşiktaş'la adı anıldı anıldı. Sonra rotası Trabzon oldu. Ee, nedir bu transferin perde arkası? Oradan başlayalım.
E, Nicolas Pepe e, e, süreci başladığında Beşiktaş'ta önünde o zaman bir engel vardı. E, bonservisini e, kulübünden alması ve e, Beşiktaş'ın istediği şartlarla da imza atmadıydı. O dönemde Pepe ile ilgili e, çok farklı kulüplerden farklı alternatifler olduğu için Pepe e, biraz daha çok sert duruyordu bu konuyla ilgili. E, Beşiktaş o süreç içerisinde e, Rashica'yı aldı. E, işte birçok oyuncuyu e, takviyesinde bulundu. Bunlardan e, bir tanesi de Bahtiyar Zaynutdinov'u aldı. İşte Amerti'yi aldı. E, öbür taraftan döndü. E, birçok yerde transferini gerçekleştirdi ve Pepe bir türlü gerçekleşmesi. En son geçen hafta e, yine gündemler olduğunda transfer tahtası Avrupa'da tek tek kapanmaya başlayınca e, Pepe ile yapılan görüşmeler çok daha olumlu bir vaziyete döndü. E, Pepe haber yolladı menajere, dedi ki ben biz e, Beşiktaş'a gelmeye hazırız. E, her türlü ekonomik şartlara da uyuyoruz dedi. Ama bir sorun oluştu o dönemde. E, Şenol Hoca ile yaptıkları değerlendirmede de e, Beşiktaş yönetimi bu bilgiyi teknik kadroyla da paylaştı ama şöyle bir planlama sorunu çıktı. Muleka'nın satışı gerçekleşmedi. Beşiktaş şöyle bir planı vardı. Muleka'yı göndererek Pepe'yi almak. İşte orada o bölgede şimdi Cenk geldi, Rebic solda. Sağda Ghezzal dönüyor. Rashica'yı aldı. Pepe'yi nerede oynatacaksanız e, forvette oynatabilirsiniz belki. E, ama e, çok etkili bir kanat oyuncusu. Forvette de yardımcı forvette oynayabiliyor. O bölgede değerlendirebilirsin. Çok özel bir, değerli de bir oyuncu. Skorer de bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş'ın birçok ihtiyacını karşılayabilirdi. Ama yeni çıkan formasyonda Muleka'nın solda oynama becerisi, hücumda oynama becerisi, sağda oynama becerisi, e, yabancı sayısındaki sınırlama Pepe'nin transferini biraz geriye itmişti. Yöneticiler Sayın Emre Kocadağ da söyledi. E, net olarak dedi ki eğer Muleka giderse ki Katar'dan, Mısır'dan ve Zenit takımından teklifler vardı. Masaya oturdu. Beşiktaş beş milyon euro artık biraz beş milyon eurodan aşağı almamak kaydıyla belli bonuslarla e, ve e, satış opsiyonlarıyla bir e, Muleka'dan talep etmişti. Ama Muleka'dan özellikle e, Katar ve Suud şeyden e, Mısır'dan gelen teklifler de çok e, istediği şartlar oluşmadığı için o süreçte hala şeyde duruyor. Beşiktaş'ta Muleka transferi gerçekleşmediği için, listeden düşmediği için e, hem Pepe transferini hem on numara transferini e, çok fazla e, ağırdan aldı. Yani gönderemeden bir oyuncuyu alamayacağınıza göre. O yüzden e, o süreç biraz tıkandı. Trabzon'da e, bu süreçte Beşiktaş'a gelmeye hazır hale gelen Pepe'yi e, bir hamle yaparak böyle bir değerli bir oyuncuyu Trabzon renklerine kattı. Dün akşam saatlerinde indirdi. E, bu biraz Beşiktaş'ın e, kendi şartlarından kaynaklandı. Bundan Bu şartlar atıyorum e, bir ay önce gerçekleşmiş olsaydı ya da bir buçuk ay önce gerçekleşmiş olsaydı kamp dönemi öncesi e, Pepe Beşiktaş'ta olurdu. Ama transfer sürecinin gelişimi, arkasında Muleka'nın durumu, yabancı sayısındaki değişiklikler, işte Amartey'nin e, orada oluşu, Onana'nın gelişi gibi Beşiktaş'ta yabancı sayılarının durumu bu transferin gerçekleşmesinin önündeki en büyük engel oldu. Trabzonspor hayırlı olsun. Çok iyi bir oyuncu aldılar. Hem forvette hem kanatta çok e, kreatif işler yapabilir. E, yönlü bir oyuncu, formda bir oyuncu, değerli bir oyuncu. E, eminim ki Trabzonspor'a katkı sağlayacaktır. Ertuğrul Doğan Başkan ve ekibini e, kutluyorum. Bence e, çok önemli ve iyi bir oyuncu aldıklarını düşünüyorum. Trabzonspor'a hayırlı olsun. E, Beşiktaş yönetimi de planlaması içerisinde e, bence bu oyuncuyu kaybettiği için üzülebilir.
Ee, Beşiktaş'ın kendi şartlarından ötürü e, bu transferin gerçekleşmediğini söylediniz. Bir izleyicimizin de şöyle bir yorumu var. Ee, Rashica, Ghezzal, Cenk, Rebic kanat rotasyonu varken Pepe çok lüzumsuz olurdu. Onun yerine yaratıcı bir orta saha daha faydalı olur demiş Kadir Bey.
Kadir Bey'e teşekkür ediyorum. Ee, e, bu sizin söylediğiniz tartışmayı geçenler biz de yaptık. Yani on numara mı, Pepe mi? E, Şenol Güneş de benzer bir düşünce de Kadir Bey'in söylediğini Şenol Hoca da değerlendirmiş işin açıkçası. O da e, e, Chamberlain'in de biliyorsunuz bir dönem kanat oynamışlığı var süreç içerisinde. E, bu kadar kanat oyuncusunun olduğu bir yerde e, tercihinizi Pepe'den yana mı kullanırsınız? E, Rashica istikrarlı bir oyuncu. Hadi Ghezzal e, sıkıntıları var diyelim. E, birçok alternatif üretebilirsiniz. Şimdi elinizde Muleka da var. İşte Muleka sağda çok iyi oynayamıyordu. Forvet'te Aboubakar yedekliyordu ama solda çok iyi işler çıkardı sezon başından bu yana. Ama kiralık gönderilmesi ve sürecine baktığımız zaman böyle bir e, mesele oldu. E, bu meseleyi de on numaraya devşirmek, bir plan yapmak bence de akılcı bir karar olabilir. Onun sonu sürebilir. E, bu süreci öyle değerlendirelim. Kadir Bey doğru söylüyor. Bugün Pereira boşta ve Pereira'nın e, gelme ihtimali de var. E, hala var. Hala Beşiktaş yönetimi neyi bekliyor onu da anlamış değilim. E, bence e, bir kafa karışıklığına neden olacak bir durum var son gün. O da şu, kafa karışıklığına neden olacak bir durum var. O da şu.
Pereira ile ilgili mi?
on numarayla alakalı.
on numarayla alakalı.
Yani evet, şimdi Beşiktaş kimlerle ilgilendi?
Malinovski ile ilgilendi. on numara. Kimle ilgilendi? Pereira ile ilgilendi bir, bir dönem. Kimle ilgilendi? Talisca ile ilgilendi. Arkadaşlar bir iki ay boyunca on numarayla beş ay boyunca on numara transferlerle, alternatiflerle görüştü mü Beşiktaş kulübü? Görüştü. Buna bakıldı mı? Bakıldı. Şimdi ne oldu da on numara ağırdan alınıyor? Yani e, Chamberlain'in gelişi on numara değil ki Chamberlain. Chamberlain şu sekiz numara, çok iyi bir sekiz numara. Yeri geliyor kanat oynuyor eski e, dinamik günlerinde. Ama siz bu kadar on numara bakıp görüşüp bununla ilgili e, işte Talisca'nın üzerine binlerce yorum yapılıp yani Talisca'yı kanat mı oynatmayı düşünüyordunuz yani? Talisca forvet arkasında, e, forvete yakın on numaralı mevkide geriden şut atacak, şey yapacak. Ondan sonra bir sürecin oluşturulması gerekiyordu. Burada çalışmalar var. Özür dileyerek.
Hı hı.
Hocam biraz yayındayım. Bir beş dakika bekleyebilir miyiz? İki dakika sağ olun. Dikkatim dağıldı. Özür diliyorum. Oteldeyiz.
Estağfurullah.
Otelde şeyimiz var.
Estağfurullah.
Hmm, şöyle Pereira ile ilgili e, süreç yaşanırken e, bence on numara ihtiyaç var. E, çünkü e, geçmişten beri Beşiktaş o konuda Ljajic'le biraz orada ihtiyaçları giderir gibi oldu ama oyuncunun düzensiz yapısı, o Inter dönemindeki o yeteneklerini sergilememesi, özel yaşantısındaki sıkıntılar verimsizliğine yol açmıştı. Her zaman kanat organizasyonlarıyla gol atamayabilirsiniz. Her zaman e, duran toplarla gol bulamayabilirsiniz. Her zaman Aboubakar tek başına iş yapamayabilir ya da e, Aboubakar gibi oynamak zorunda değilsiniz. sekiz numarayla da oynarsınız bu oyunu. Ama e, sekiz numarayla oynadığınız zaman e, bazen oyun açacak, e, ince paslar bırakacak, araya bırakacak bir on numaranın varlığını gol atacak, ara topa yapacak bir süreç yapabilirsiniz. O yüzden bu noktada bence değerlendirmeyi yaparken bir on numaranın ihtiyacı e, olduğunu şahsen ben düşünüyorum. E, Hazır Pereira'da ilgilenilmişken, sorulmuşken neyi beklediklerini de anlamıyorum. E, Belki bildikleri vardır ama birçok soru var, soru işareti var. Şimdi ben böyle olumsuz konuşunca, eleştirince ya sen niye yönetimi eleştiriyorsun diyorlar. Şimdi sekiz tane Afrika Kupası'na gidecek oyuncu var. beş hafta yoklar. Ya bir takımda iki tane iyi oyuncu çektiğiniz zaman sıkıntı oluyor. E şimdi Aboubakar varsa Cenk var onun yerine. Ya Cenk'in tadı ayrı, Aboubakar'ın tarzı ayrı. Yani bunlar işte Kole iyi bir hava yakalamış, o gidecek. İşte Masuaku her ne kadar e, yeterli görmesek de elinizdeki ya da Türkiye'deki en iyi sol beklerden biri. Ben daha iyisini her zaman arzuluyorum ama o olmasa daha bir sıkıntı olacak. Onun yerini dolduracak bir durum yok. Yani e, bu açıdan bakıldığı zaman bence Beşiktaş e, değerlendirme yapmak zorunda. E, Şenol Güneş'in sekiz tane Afrika e, kupasına gidebilme potansiyeli yüksek olan oyuncuyla bir buçuk ayı nasıl geçireceğiz sorusuna Şenol Hoca'nın cevap vermesi lazım.
Ya da Şenol Hoca bunu sorduysa da bu uyarıyı daha önce yapmıştı ekranlarda kaç defa. Neden transfer politikası buna göre şekillenmedi? Bir belirsizlik mi var, bir plansızlık mı var, bir e, strateji eksikliği mi var? Bunu da hep birlikte konuşacağız.